Merhaba sevgili arkadaşlarım. on birinci sınıf tarih dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav videosuyla karşınızdayız. <clears throat> Birinci videomuzu çekeceğiz arkadaşlarım. Daha sonra inşallah ikinci videoyu da çekmeyi düşünüyoruz. Evet, boşluk doldurmayla sevgili kardeşlerim başlıyoruz sınavımıza. yirmi puanlık bir boşluk doldurma e, sorumuz var. Başlayalım. Evet, birinci Balkan Savaşı sekiz Ekim bin dokuz yüz on ikide nokta noktanın saldırısıyla başlamıştır. Evet sevgili kardeşlerim, birinci Balkan Savaşı Karadağ'ın saldırmasıyla, Karadağ, küçük bir Balkan devleti Karadağ'ın saldırmasıyla başlayacak. Evet, nerede Karadağ bulalım, silelim hemen. Şuradan bakıyoruz. Londra Antlaşması, Terakki Babali. Evet, bulamadık, bulduk. Evet, Karadağ'ın saldırmasıyla başlamıştır. İkiye geldik. Bulgarların Balkan Savaşları sonucunda tabii ki İstanbul'a yakınlaşması en fazla hangi devletin tepkisiyle e, ortaya çıktı? En fazla arkadaşlarım Rusya tepki gösterdi. Çünkü Rusya'nın zaten İstanbul'da gözü vardı. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Birinci Balkan Savaşı sonucu nokta nokta partisi nokta nokta baskını ile Osmanlı yönetimini ele geçirdi. Burada cevabımız nedir? İttihat ve Terakki Partisi. İttihat ve Terakki. Terakki Partisi hangi baskınla kardeşlerim? Şuraları şöyle silelim. Bab-ı Ali baskınıyla. Bab-ı Ali baskınıyla arkadaşlarım Osmanlı yönetimini ele geçirecek ve Osmanlı yönetiminde uzun yıllar kalacak Birinci Dünya Savaşı sonucuna sonuna kadar. Evet, bin dokuz yüz on üç nokta noktaya göre Midye Enes hattının batısındaki bütün topraklar Balkanlı Balkan devletlerine bırakıldı. Bunun cevabı Londra Konferansı arkadaşlarım. Londra Londra Konferansı. Konferansı. İsminden de anlaşılacağı üzere arkadaşlarım nerede toplanmış? İngiltere'nin Londra şehrinde toplanmış. Londra Antlaşması, şuradan silelim. Evet. Bal- Birinci Balkan Savaşı sonucunda en karlı çıkan devlet hangisidir? Burada kardeşlerim en karlı çıkan devlet Bulgaristan'dır. Bulgaristan.
Çünkü en fazla toprak kazancını Bulgaristan sağlayacak. Hatta Bulgaristan'ın bu kadar fazla toprak kazanması sonucunda da ikinci Balkan Savaşı ortaya çıkacak. Evet, devam ediyoruz. Nokta nokta Balkan Savaşı'nda birinci Balkan Savaşı'nda yer almayıp ikinci Balkan Savaşı'nda yer almıştır diyor. Burada birincisinde olmayıp ikincisinde olan hangi devlet var? Romanya arkadaşlar. Romanya birinci Balkan Savaşları'nda yer almamıştır. İkinci Balkan Savaşları'nda yer almış bir devlettir. Boşluk doldurmalarımız devam ediyor. Evet, ikinci Balkan Savaşları'nda Osmanlı Devleti nokta nokta ve nokta noktayı geri almıştır. Burada ikinci Balkan Savaşı'nda Edirne, Edirne ve arkadaşlarım Kırklareli. Kırklareli şehirlerini geri almıştır ki zaten şu bilgiyi de verelim. İkinci Balkan Savaşları aslında Osmanlı ile Balkan devletleri arasında değil, Bulgaristan'ın çok fazla toprak kazanması sonucu Balkan devletlerinin kendi içindeki bir savaştır. Evet, İkinci Balkan Savaşı sonucunda Osmanlı-Bulgaristan sınırı Meriç Nehri kabul edilmiştir. Meriç Nehri kabul edilmiştir. Evet, buradan sevgili kardeşlerim aldığımız puan bakıyoruz yirmi puan sevgili kardeşlerim. Boşluk doldurmadan yirmi puanımızı aldık. Şimdi doğru yanlışlarımız var on puan değerinde. Başlayalım. Osmanlı Devleti'ne ilk isyan eden azınlık Sırplardır. Doğru mu yanlış mı? Bu sevgili kardeşlerim doğru bir bilgidir. bin sekiz yüz dört yılında ilk defa Sırplar isyan etmiştir. Rus Çarlığı'nın sıcak denizlere inme politikasını üçüncü Ivan başlatmıştır. Yanlış arkadaşlarım. Bunu başlatan Çar Petro'dur. Çar, hatta birinci Petro bu politikayı başlatmıştır. Üçüncüsü, bin sekiz yüz elli altı Kırım Savaşı ile Kırım ve çevresi elimizden çıkmıştır. Doğru mu? Yanlış. Zaten Kırım Yaş Antlaşması'yla bağımsızlığını kabul etmiştik. Elimizden çıkışı, çıkışı Küçük Kaynarca. Gelelim dört. Reval görüşmeleri İngiltere ve Rus Çarlığı arasında yapılmıştır. Evet, doğru kardeşlerim. bin sekiz yüz sekiz yılında yapılan bir görüşme Osmanlı'nın parçalanmasını öngören bir görüşmedir Reval. Bunu da unutmayın. Tarihimizde doksan üç Harbi olarak bilinen ve ağır bir hezimetle sonuçlanan savaş bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yılları arasında gerçekleşen Osmanlı-Rus Savaşı. Doğru kardeşlerim. Peki neden e, bu tarihte olduğun olmasına rağmen doksan üç Harbi olarak geçiyor? Çünkü Osmanlılar biliyorsunuz Rumi takvim kullanıyorlar. O yüzden bin iki yüz doksan üç yılına geldiği için doksan üç Harbi olarak adlandırılıyor. Evet, bakıyoruz. Buradan da on puanımızı doğru yanlışlardan da aldık arkadaşlar.
Evet, şimdi geldik. Aşağıdaki tabloda karşılık e, karışık verilen olaylar ile numarasını yazarak eşleştiriniz diyor. Şimdi bakalım. Evet, Osmanlı Devleti'nden ilk ayrılan ve bağımsız bir devlet kuran hangisidir kardeşlerim? Yunanlardır. Biz şöyle çizgi çekelim. Osmanlı'dan ilk bağımsızlığını kazanan azınlık Yunanlardır. Evet, Osmanlı Devleti'nde duyulan güven sebebiyle önemli görevlere getirilen Ermeniler hangi isimle anılıyorlardı? Milleti Sadıka kardeşlerim. Şuradan şöyle sayfayı genişletelim. Milleti ikincisi kardeşlerim, Milleti Sadıka. Evet, zorunlu askerlik sistemine dayanan modern ordu kurma fikri kime aittir? Sevgili kardeşlerim, bu Makyavelizmle adlandırılıyor. Cevabımız Machiavelli olması lazım. Devam edelim. bin sekiz yüz on beş Viyana Kong- Kongresi'nin toplanmasına öncülük eden ve mutlak monarşilerin kutsallığına inanarak yeni fikirleri reddeden e, kimdir? Diplomat kimdir? Bu sevgili kardeşlerim Avusturya Başbakanı Metternich'tir. Metternich sistemi olarak adlandırılır. bin sekiz yüz yirmi altı yılında Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması hangi isimle isimle anılmaktadır? Burada cevabımız Vakayı Hayriye, yani hayırlı vakadır kardeşlerim. Ordunun ihtiyaç duyduğu askeri hekimleri yetiştirmek maksadıyla kurulan okulun adı nedir arkadaşlarım? Mek- Mektebi Tıbbiye. Pardon, Mektebi Harbiye. Bu çünkü doktor ihtiyacını karşılandığı zaman Mektebi Tıbbiye olarak adlandırılıyor. Evet, buradakiler bitti. Şöyle geçelim. Özgürlük ve serbestlik anlamında olup insanların özgürlüğünü savuna, savunan düşünce hangisidir? Cevabımız arkadaşlarım burada insanların özgürlüğünü savunan düşünce liberalizmdir. Evet, devam edelim. Kapitalizme tepki olarak doğar, özel mülkiyeti yerine kolektif mülkiyeti savunarak insanlar arasında farklılıkların karşısındadır. Sevgili kardeşlerim, bu da özel mülkiyet yerine kolektif mülkiyeti, yani bütün mülkün devlete ait olduğunu, insanlara ait olduğunu söyleyen düşünce tarzı sosyalizmdir. Devam edelim. Ordunun ihtiyaç duyduğu subayları yetiştirmek maksadıyla kurulan okul hangisidir? Mektebi Harbiye arkadaşlarım. Ha şurada mesela bakın, mesela burada kelimeye atladık. Ee, ordunun ihtiyaç duyduğu askeri hekimleri yetiştirmek amacıyla kurulan yer Mektebi Tıbbiye arkadaşlar. Asker doktor yetiştiriyor. Bugünkü GATA'nın işini yapıyor yani. Balkanlarda Osmanlı Devleti'nden son ayrılan tebaa hangisidir? Bu arkadaşlarım Arnavutlardır. Son ayrılan Osmanlı tebaası Arnavutlardır dedik.
Evet arkadaşlar, biraz karışık oldu, kusura bakmayın. Ama netice itibariyle yirmi puanımızı bu bölümden aldık arkadaşlar eşleştirme noktasında. Evet sevgili arkadaşlarım, otuz puanlık çoktan seçmeli sorulu-, sorularımıza başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi düveli muazzama olarak bilinen devletlerden birisi değildir? İngiltere, Fransa, Hindistan, Rusya, Almanya. Düveli muazzamadan kastı dönemin en büyük gücü arkadaşlarım. Burada Hindistan dönemin en büyük gücü olarak adlandırılamaz. Çünkü bu dönemde İngiliz işgalindedir. Zaten günümüzde de çok güçlü, Amerika kadar, Rusya kadar güçlü bir devlet değil. Evet, ikinci sorumuza geçiyoruz. Yaratacağı sonuçlar itibariyle Avrupalı devletleri birbirine düşürüp endişelendiren demiryolu projesi hangisidir? Köstence Demiryolu, Bağdat Demiryolu, Aydın Demiryolu, İskenderiye Demiryolu, Bursa Demiryolu. Sevgili kardeşlerim, bu Bağdat Demiryolu'dur. Çünkü Almanlar e, Berlin, İstanbul, Bağdat Demiryolu'nu kurmak istiyorlar ve İngilizlerin sömürgelerine giden yolu tıkamak istiyorlar. Bu da tabii ki Avrupalı devletleri birbirine düşürüp endişelendiren bir demiryolu olarak karşımıza çıkar. Geldik üçüncü sorumuza. Osmanlı Devleti anayasal monarşi yönetimine hangi padişah döneminde geçmiştir? Abdülhamit, birinci Abdülhamit, Sultan Abdülaziz, Abdülmecit, ikinci Abdülhamit ve ikinci Mahmut. Burada sevgili kardeşlerim cevabımız Sultan ikinci Abdülhamit'tir. Burada bizden istediği, sorduğu şu. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanuni Esasi'yi soruyor ki çok önemli. Türk tarihinin ilk anayasasıdır, anayasasıdır. Bunu kesinlikle arkadaşlarım atlamayın. Çok önemli bir bilgidir. Her yerde karşınıza gelir. Geldik dördüncü sorumuza. Aşağıdaki devletlerden hangisi Balkan Savaşları boyunca Osmanlı Devleti'ne karşı savaşmamıştır? Bulgaristan, Karadağ, Bosna Hersek, Sırbistan, Yunanistan. Sevgili kardeşlerim, burada cevabımız, dördüncü soruda cevabımız Ceyhan'dır. Bosna Hersek ki bugün de zaten e, Balkanlarda Müslüman olan bir devlettir. Bosna Hersek'te Balkan Savaşları'nda savaşmamışızdır. Geldik beşinci sorumuza. Osmanlı Devleti sınırları içerisinde içinde okul açmayan yabancı devlet hangisidir? Rusya, Japonya, Avusturya Macaristan, Almanya ve Fransa. Burada sevgili kardeşlerim Osmanlı'da okul açmayan tek devlet Japonya'dır. O zaman şu diğer devletler demek ki hepsi Osmanlı'da yabancı okul açmış. Yani Osmanlı için yabancı olan okulları açmış e, ülkelerdir.
Geldik. Son sorumuz çoktan seçmeli de din, dil, ırk ayrımı yapmadan Osmanlı tebaasını bir arada tutmayı hedefleyen fikir akımı hangisidir? İslamcılık, Turancılık, Marksizm, kapitalizm, Osmanlıcılık. Bakın Marksizm, kapitalizm zaten bizim benimsediğimiz hiçbir e, benimsediğimiz şeylerle, ne diyelim, görüşlerle bağdaşmıyor. Bunlar yabancı görüşler. Turancılık var, bütün Türkleri birleştirmeyi hedefler. İslamcılık var, Müslüman Osmanlı tebaasını birleştirmeyi hedefler. Ama burada sevgili kardeşlerim Osmanlıcılık. Hepimiz Osmanlıyız, hepimiz Osmanlı vatandaşı olarak kalmalıyız fikridir. Osmanlıcılık e, sorumuzun cevabı. Evet, otuz puan da arkadaşlarım çoktan seçmeli sorulardan aldık. Şimdi geldi e, iki tane klasik sorumuz var. onar puandan yirmi puan toplamda. Aşağıdaki soruları, soruları yanıtlayınız diyor. Bedeli şahsi nedir? Bedeli nakdi nedir? Şimdi bunu şöyle hızlı bir şekilde yazalım. Diyelim ki kendi yerine, bedeli şahsi için yazıyorum. Kendi yerine, kendi yerine başkasını, başkasını para ile tutarak askere göndermeye denir. Askere göndermek diyelim. Göndermek. Evet arkadaşlarım, burada parasını veriyorsun, başka birini tutuyorsun. Senin yerine devlete olan askerlik hizmetini o yapıyor. Bedeli nakdiye bakalım. Azınlıkların askere gitmemeleri için ödedikleri bedele, yani bedelli askerlik arkadaşlarım, buna da bedeli nakdi deniyor. Evet, azınlıkların diyelim. Azınlıkların askere gitmemek için için ödedikleri bedele denir. Bunları da bilmemizde fayda var kardeşlerim. Sınavlarda çıkabilir. Evet, yirmi puan da buradan aldık. Ee, çoktan seçmeli sorulardan otuz puan almıştık. Etti arkadaşlarım elli. Ardından şuradan karşılaştırma sorularından da ne yaptık arkadaşlarım? yirmi puan aldık. At, e, e, etti yetmiş. Evet, boşluk doldurma yirmi, doğru yanlış on. Toplamda aldığımız puanımız yüz kardeşlerim. Birinci video bu şekilde sona eriyor. Bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Bunda da yine test soruları olacak. O videoyu da izlemenizi tavsiye ederim. Bunlar temel bilgilerdir on birinci sınıfta. Bunları bildiğiniz takdirde, yaptığınız takdirde arkadaşlarım iyi puan alma şansınız yüksek. Evet, kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Abone olmayı unutmayın. Ee, yeniden yine ikinci dönem ikinci yazılı videolarıyla yeniden e, buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.